A S T V ekranlarından Satırbaşı programından bir kez daha merhaba sevgili izleyiciler. Bugün C H P Bursa Milletvekili Aykan Erdemir bizlerle birlikte. Sayın Erdemir, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün sizinle konuşmak istediğimiz aslında çok fazla konu var. Birkaç tanesini oluşturmaya çalıştık yayın öncesinde de sizinle birlikte. Ee, ama şöyle başlamak istiyoruz dilerseniz. Ee, son günlerin gündem konusu olan İmralı sürecine ilişkin görüşlerinizi almak istiyoruz. Ee, biliyorsunuz ki bu terör olaylarının sona erdirilmek için Türkiye uzun bir süredir e, Abdullah Öcalan'la görüşmeler yapıyor ve bu görüşmeler başlamadan önce sizin partinizin de destek mesajları vardı. Neler söyleyeceksiniz? Bu görüşmelerin sonucunda size göre bir başarı elde edilebilir mi?
Öncelikle şunu söyleyelim. Ben inanıyorum ki Türkiye'deki e, siyasi yelpazenin e, neresinde olursa olsun tüm partilerin ortak görüşü akan kanın durması. Bu gerçekten de e, Türk halkının ortak talebi.
Hı hı.
E, biz de akan kanın durması için e, gereken katkıyı yapmaya hazırız. Ana muhalefet partisi olarak e, hem sağduyulu yaklaşıyoruz e, hem de ana muhalefet partisinden beklenen sorumluluk içinde yaklaşıyoruz. E, bu noktada şöyle bir söylemimiz oldu. E, kamu vicdanını yaralamayan her türlü çözüme e, biz tarafız. Aynı şekilde e, kamunun doğru bilgilendirildiği, yani gerekli şeffaflık ilkelerine uyulan her türlü yaklaşıma biz aynı şekilde destek oluruz.
Hı hı.
Ve bu noktada da e, kısa vadeli siyasi çıkar düşünmeden, yani popülist siyasete bu konuyu alet etmeden atılacak her türlü orta ve uzun soluklu adımda biz varız dedik.
Evet, sizlerden beklenen sorumluluk neydi bu kapsamda?
Bizden beklenen sorumluluk sanırım şu. E, şu anda biliyorsunuz popülist siyaset için çok uygun bir ortam var. Bu süreci e, baltalamak, e, Türkiye'de barış sürecini sekteye uğratmak çok kolay aslında. E, ama ben inanıyorum ki Türkiye'de kamu vicdanı e, şu aşamada e, sağduyulu davranmayı gerektiriyor ve hepimiz e, üzerimize düşen sorumluluğu yapmalı e, ve bu konuyu mümkün olduğu kadar gündelik siyaset malzemesi yapmamalıyız.
Hı hı.
Ama elbette bu demek değil ki e, kamu vicdanı söz konusu olduğunda, kamunun doğru bilgilenme hakkı söz konusu olduğunda ana muhalefet olarak gerekli denetimi, gerekli eleştiri yapmayacağız.
E peki bu görüşmeler sonucunda başarı elde edilebilecek mi? Terör olayının sonu getirilecek mi?
E, şunu söyleyeyim, dünyadaki benzer örneklere baktığımızda e, çok daha iyi ön çalışması yapılmış, e, planlaması yapılmış, yol haritası çıkarılmış süreçlerin başarıya ulaştığını görüyoruz.
Hı hı.
E, bugün Türkiye'de bir ön hazırlık pek yok gözüküyor. Bir yol haritası da kamunun bilgisi dahilinde yok gibi gözüküyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bazı kuşkularımız var.
E, ama yine de e, şu aşamada e, gündelik siyasete alet etmemek, elimizden gelen katkıyı sunmak e, tek yol diye düşünüyorum.
Evet, terör e, olaylarının sorununa yönelik çalışmaları geçmişle e, şu anki durumu kıyaslayacak olursak ne gibi farklılıklar var, farklılıklar vardır? E, şu anki süreç, şu anki yapılanlar, e, terör olaylarının sonuna gelinmesi için yapılanlar ortada. Geçmişte de yapılmış olanlar vardı. E, dünden bugüne ne değişti? E, arasındaki fark nedir?
Son on yıla baktığımızda Türkiye'deki en büyük değişim elbette ki şehit sayılarının e, tek basamaktan önce çift basamağa, daha sonra da üç basamağa yükselmesi oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'de bu sorunun gittikçe daha büyük bir kangren haline geldiğini gördük son on yılda.
Hı hı.
Yine son on yılda şunu gördük. Çok sık rota değiştiren, taktik değiştiren bir iktidar gördük. Hani bir yandan baktığımızda istikrardan bahsediliyor. Yani on yıldır bir tek parti hükümetinden, güçlü bir başbakandan bahsediliyor.
Hı hı.
Ama diğer yandan da bir kararsızlık, sürekli zikzaklar, örneğin Habur sürecinde yaşadığımız zikzaklarla karşı karşıyayız. Benim beklentim önümüzdeki süreçte bu kararsızlığın, bu zikzakların, bu çelişkilerin son bulması, biraz daha orta uzun vadeli, bilimsel temele dayanan, Türkiye'deki mutabakatı dikkate alan, kamuoyunu doğru bilgilendiren ve kamuoyu vicdanına saygı gösteren bir anlayışın egemen olması.
Hı hı. Evet, ben aslında şunu da sormak istemiştim. Evet, bilgiler evet güzel, detaylıydı. Ancak e, şunu merak ediyorum. O zamanki çalışma sistemiyle şimdiki çalışma sistemi, mesela şu anki olay kapsamındaki çalışmalarda uzman profesyonel birimlerle çalışılıyor. Geçmişte nasıldı? Bu terör olaylarının sonuna gelinmesi için yapılan çalışmalarda.
Şöyle söyleyeyim, hani Türkiye'de elbette gerek terörle mücadele noktasında, evet, gerek iç ve dış güvenlik noktasında e, her zaman e, yetkin personel olmuştur.
Farklı yatırımlar da yapıldı. Hı hı.
E, gerek e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, gerek bürokraside, gerek siyasi partiler bünyesinde.
Hı hı.
E, sanırım bugün eksik olan e, uzmanlık değil, e, irade ve doğru yol haritası. Diğer noktadan e, ekonomik anlamda geçmişte kıyasladığımızda e, bugün Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da e, çok daha farklı bir tablo var.
Hı hı.
Bölge gerek ulaşım olanakları açısından, gerek ekonomik entegrasyon açısından e, Türkiye ile ve de diğer ülkelerle biraz daha iç içe geçmiş durumda.
Evet.
E, hareketlilik hem beraberinde riskleri getirir hem yeni olanakları getirir. E, benim inancım şu ki Türkiye önümüzdeki süreçte e, bu ekonomik olanakları, bu iletişim olanaklarını, bu ulaşım olanaklarını iyi kullanırsa Bir yandan bölgedeki işsizliği düşürme olanağına sahip olacak.
Hı hı.
Bir yandan da genç istihdamıyla, kadın istihdamıyla biraz daha Türkiye'nin sosyal, ekonomik, siyasi sistemine entegre olmuş bir bölge yaratma olanağına kavuşacak.
Evet, bugün yine gündemde olan bir konu, çok fazla ses getiren bir konu var. Ee, izin verirseniz onu da sormak istiyorum.
Tabii ki, estağfurullah. Buyurun.
Ee, Fransa'da infaz edilen üç P K K'lı teröristten biri Sakine Cansız'ın ailesini ziyaret ettiği gerekçesiyle ki sizin partinizin vekillerinden biri olan evet, Hüseyin Aygün'e çok fazlasıyla tepkiler yağdı. Bununla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Başbakan'ın tepkileri de oldu. Ee, siz neler söyleyeceksiniz bir C H P milletvekili olarak?
Evet, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu partimizin bu konudaki zaten resmi pozisyonunu açıkladı. Benim garipsediğim Başbakanın bir başka partiye ilişkin açıklamalarda bulunması. Çünkü biz de biliyoruz ki A K P içinde de nice karışıklıklar, nice çatışmalar, nice çekişmeler yaşanıyor. Her ne kadar basına çok fazla aksetmese de kamuoyunun malumudur. Ee, sanırım siyasetçiler haddini bilmeli. E, çünkü bir partinin iç işleri biraz o partinin genel başkanını, M Y K'sını ya da M K Y K'sını ilgilendiriyor. Bu anlamda hani benim garipsediğim Erdoğan'ın artık Türkiye'de hani her alana, örneğin dizi filmlerin senaryolarına, ailelerin kaç çocuk yapacağına karışan başbakanın artık hani ana muhalefet partisinde yönetmeye, e, idare etmeye çalışır görüntüsü. Sanırım e, demokrasinin en önemli özelliği her şeyden önce haddini bilmek. Bakın bununla ilgili çok da güzel bir söz var. Bektaşi'ye sormuşlar ne bilirsin diye. O da demiş ki haddimi bilirim. Bence artık herkesin Türkiye'de haddini bilmesi gerek.
Evet, Hüseyin Aygün'ün de Başbakan Erdoğan'a şöyle bir söylemi olmuş. İmralı görüşmeleri yapan, Abdullah Öcalan'la görüşmeleri yapan Başbakan Erdoğan'ın kendisine bu tepkiyi göstermesine kendisi de şaşırmış. Buna ne söyleyeceksin?
Şunu da söyleyelim. Türkiye'de biliyorsunuz taziye insani bir adettir. Ve bugüne kadar da farklı partilerin, iktidar partisi de dahil, e, gerek milletvekilleri gerek yetkilileri hı hı. çeşitli taziye ziyaretlerinde bulunmuştur.
Evet.
Yani benim burada yanlış bulduğum e, düğün, dernek, cenaze, taziye gibi çok insani e, geleneklerimizin, töremizin e, gündelik siyasette çok alet edilmemesi gerektiği düşünüyorum. E, bu işler ne kadar e, siyasetin dışında, basının dışında, kendi içimizde, aile içinde yürütülürse o kadar iyi diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, e, yerel seçimler de yaklaşıyor Sayın Erdemir. Bununla da ilişkin sizden e, görüş almak istiyoruz. E, bundan sonraki süreçte sanırım biraz daha zorlaşacak değil mi adaylık seçimleri? E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? <clears throat> Büyükşehir yasasıyla birlikte seçimlerde biraz daha zorluk olacak diyelim, daha doğru olur.
Nasıl belirlenecek adaylar?
Şöyle söyleyelim, tabii farklı partilerin farklı yaklaşımları var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz seçim startını verdik bile. Ee, bir buçuk yıl öncesinden yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Ben de geçtiğimiz üç dört gün zarfında farklı ilçelerde, ilçe örgütlerimizle yerel seçim çalışmaları yürütüyordum. Bizim açımızdan yeni bir yöntem var aday belirleme noktasında. Üç farklı bağımsız araştırma şirketinin yürüteceği anketler, kamuoyu yoklaması, parti örgütümüze ilişkin bir başka yoklama ve genel merkezin kendi mülakat ve evrak üzerinden değerlendirmelerini birleştirdiğimizde daha nesnel kriterlerle biraz daha bilimsel bir yaklaşımla aday belirleyeceğiz.
Hı hı. Daha mı kolay olacağını düşünüyorsunuz bu şekilde belirlemenin?
Bu sürecin hem daha nesnel olduğunu düşünüyoruz, hem daha tarafsız olduğunu düşünüyoruz, hem de daha başarıyı getirebilecek bir yöntem olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kamuoyunun nabzını doğru tutmak, bir şehirde yalnızca kendi örgütünüzün değil ama şehrin sakinlerinin de, o ilçenin belki sakinlerinin de gönlünü kazanmış, yüreğinde yer etmiş adayları belirlemek başarıyı da beraberinde getirecektir. Benim için her zaman hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
İlimdir diyorsunuz.
Dolayısıyla bilimden gitmek zorundayız diye düşünüyorum.
Evet.